Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele ekipleri Altınşehir Mahallesi'nde bir otomobili durdurmak istedi. Araçtaki sürücünün ekiplerin dur ihtarına uymaması sonucu kovalamaca yaşandı. Şüpheli bir süre devam eden kovalamaca sonucu yakalandı. Araçta bulunan 3 şüpheli gözaltına alındı.
Yakarsak daha
Şüphelilerin üst aramasında 10 gram metamfetamin ele geçirildi. Polis ekiplerince gözaltına alınan şüpheliler Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.